Sabah şöyle uyandım. Ya dedim şimdi kim gidecek Brezilya'ya? My YouTube channel. Aa, hey. Vay, ablam güzel poz veriyor ha. Günaydın arkadaşlar. Sabah şöyle uyandım. Ya dedim şimdi kim gidecek Brezilya'ya? Kim dedim bir daha ıslanacak? Sonra biraz fotoğraflara baktım. Brezilya tarafı çok yakın değil. Ümit ediyorum belki yağmur yağmazsa, ki yağmur gösteriyor ama çok düşük, çok fazla değil. Yağmur yağmazsa belki ıslanmayız. Çünkü çok yakın değil dünkü gibi. Şimdi Brezilya'ya geçelim. Şimdi tekrardan otobüse gidiyorum. Bir cümle içerisinde ne kadar çok şimdi kullandım. Terminale gidiyorum. Öncelikle bir kraker falan alayım kendime. Sonra terminalden biletimi alayım. Yallah Brezilya. Hadi bakalım, Brezilya'da tekrardan açarım. Görüşürüz. Şimdi iki katlı bir otobüse bindim arkadaşlar. Buranın girişi diğerine göre daha pahalı. Buraya yedi bin, sekiz bin beş yüz peso ödedim. Arjantin pesosu. on yedi dolar falan. Ama kuru birazcık daha düşükten bozuyorlar. dört yüz gibi. İşte normalde yedi bin beş yüz peso ama ben sekiz bin beş yüz peso falan ödemem gerekti. Giriş on yedi dolar yani, öyle söyleyeyim. Burada tekne turları falan aşırı pahalı. yetmiş beş dolar. Şeyde tekne turu, Arjantin'de tekne turu sadece on yedi dolardı. Ama katılmadım, gerek yok zaten sırılsıklam olmuş. Şimdi bu otobüsle Kataratas'a doğru gideceğiz. Sanırım burası çok daha ufak. O yüzden burada çok zaman kaybetmem. Görüşürüz, şelalelerde görüşürüz. Anladığım kadarıyla bugün ıslanmayacağız arkadaşlar. Dün dibindeydik buranın, hatırlıyorsunuz. Bakın şurada yollar var, görüyor musunuz? Dün tam oradaydık, bugün tam karşısındayız. Bu taraftan yola devam ediyorum şimdi. Daha kolay galiba bugün ve ıslanmayacağım. Allah'ım çok mutluyum. Islanmayacak olmaya çok mutluyum. Ayakkabım biraz da olsa kurumuş. Vallahi ayaklarım şu an aşırı rahat ediyor. Dün böyle basamıyordum artık. O kadar iğrendim ki yani böyle fıçık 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 sudan. Çok güzel. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Arjantin tarafı çok daha uygun. Otobüse de söyledim. Eğer bu-, buraya gelecekseniz, yani tekne turuna yetmiş beş dolar para vermek istemiyorsanız Arjantin tarafında yapın derim. on yedi dolar. Ben katılmadım. Yani işte hevesim yoktu aslına bakarsanız tekne turu diye. O yüzden katılmadım. Gerek de yok. Ben öyle düşünüyorum. Gayet güzel buralar. Yani o kadar da pahalı değil. Otellerde kaç para gecelik? Otel dediğime bakmayın, hosteller üç bin peso falan. on dolardan az yani geceliği. O şekilde. Doğanda olmak güzel ya şu an. Şehirden sonra üç hafta sonra doğaya döndük. Ama burada bir sürü insan duruyor. Ha, çünkü burada daha güzelmiş görüntü.
Burası çok daha güzel. Evet arkadaşlar, poşetleri tekrardan giydik. Ben şu anda I'm talking my YouTube channel.
Ah, okay.
<laughs> Evet. Şimdi şuraya doğru gidiyoruz. Bugün ıslanmayacağız dedik ama maalesef ıslanacağız. Neyse, dünkü kadar çok olmayacak umarım. Vamos, vamos. Şu görüntüye bakın abi, çok iyi ya. İleride tekrardan açıyorum hemen. Hele şu görselin güzelliğine bakın abi. Gerçekten güzel. Aşağı doğru indikçe, vay, ablam güzel poz veriyor ha. <laughs> Aşağı indikçe ulan dedim yağmur mu başlıyor? Bunun şelalenin suyuymuş. Yağmur gibi geliyor ya. Ama bir şey diyeyim mi? Dünkü kadar ıslatmıyor. Dün yıkadı bizi bildiğin ya. Bu bayağı güzel. Çok beğendim ya. Geldik arkadaşlar. Telefon sırılsıklam. Oo. Şu an odaklı mı bilmiyorum. Ekranı göremiyorum bile. Müthiş, müthiş. Buraya da böyle bir tane teleferik mi desem, kule mi desem bir şey yapmışlar asansörle. Buradaki asansörlerle çıkıyorsunuz. Yüksekten görebiliyorsunuz. Bakın dün sırılsıklam olduğum yer şurası. Orası mı ya? Orası değil galiba. Yanlış hatırlıyorum galiba arkadaşlar. Ama dün buraları görememiştim. Buradan her yeri görebiliyoruz. Az önce de aşağıdaydım. Büyüleyici bir yer ya gerçekten. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi beş dolara böyle bir yemek yiyoruz. Manzaramız da bu şekilde.
Bana afiyet olsun. Arkadaşlar Paraguay'a geldim. Ucuz falan dediklerine bakmayın. Ucuz değil hiçbir şey. Türkiye daha ucuz, öyle söyleyebilirim. Böyle bir yer. Aşırı kalabalık bir yer ya. Telefonu çıkartamadım çünkü yani çalınma olasılığı yüksek. Burası da çıkış kapısı, trafiği görüyor musunuz abi? Vallahi geldim buraya da nasıl geri döneceğimi bilmiyorum. Araba bekliyorum. Diye Uruguay diye bir şey var. On, o şirketle geldim. Şimdi bekliyorum bakalım. Umarım gelir de giderim diye. Mikrofon falan baktım. Türkiye'de daha ucuz. Bir de çok dandik şeyler satıyorlar abi. Kalite yok yani. Her şey çakma ya da orijinal yok. Parfüm mesela altmış dolar. E, Türkiye'de de öyle. Ne anladım ben bu işten? Ucuz değil. Bir de burada şey yokmuş. E, taksi e, vergi yokmuş. E, Türkiye'de vergi var, daha ucuz. Neyse. Olur öyle şeyler. Ben şimdi Arjantin'e geri dönüyorum. Ben bir otobüse gidiyorum. Bileti gösterdim. Bizim firma değil ama aldı. Umarım doğru yere gidiyorum. Otobüs de böyle. Her yerden insan var. Paraguaylı var. Paraguaylı var, Arjantinli var, Brezilyalı da var. Abi bir konuşuyorlar. İspanyolca değil bunların. Brezilyalılar nece konuşuyordu? Unuttum şimdi. Portekizce. Portekizce konuşuyorlardı. Abi Çince gibi bir şey. Hiçbir şey anlamıyorum. O kadar hızlı konuşuyorlar ki bir de. Garip. Neyse Arjantin'e gidelim. Orada yemek falan yeriz, acıktım. Bir öğle yemeği yiyelim. Ondan sonrasına bakarız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi o yerden döndükten sonra Paraguay'dan yani Arjantin'deyim. Neresiydi buranın ismi ya? Iguazu. Bir şeyler Iguazu. Iguazu'dayım işte. Şimdi Arjantin Iguazu bölümüne döndüm. Şimdi şu ileride bu tarafta böyle dümdüz gidince bir yer var. Üç noktanın birleştiği bir yer. Ee, Arjantin, Brezilya, Paraguay bölümünün birleştiği yer. Üçünün de bayrağı var. O tarafa doğru yürüyorum. Size buraları göstereyim dedim birazcık. Bana burası Amazonları anımsatıyor arkadaşlar, açıkça söylemek gerekirse. Hava olarak da yani ilk günü hatırlıyor musunuz? Tabii video çekebildim mi hatırlamıyorum ama çekmiştim sanırım. Deli gibi yağmur. İkinci günde kapalı bir hava. Şu andaki hava otuz derece sıcak, nemli bir hava. Yani gerçekten insana şey dedirtiyor. Yeter artık be dedirtiyor. Sıcak bayağı.
Vallahi yoruluyor insan ya sıcaktan. Ya şey arıyorum, böyle girecek bir soğuk bir şey arıyorum. O da yok. Soğuk bir duş aldım. Öyle o kadar güzel geldi ki. Ama denize girmeyi çok özlemişim arkadaşlar. Benim acilen böyle bir deniz kıyısına atıp kendimi yüzmem lazım. Vallahi aşırı özledim ya. Bakar mısınız güneş nasıl vuruyor? Size öyle etrafı göstereyim. Her yer orman. Orman olmayan bir yer yok. Yarın artık buradan dönüyoruz arkadaşlar Buenos Aires'e. Buenos Aires'ten altısı kalacağız, yedisi kalacağız. altısı kalıyoruz. Hesap yapamadım şu an. altısı kaldım. yedisi kaldım. yedisi gece. Uyanacağım. sekizi gece mi uyanacağım acaba? Bilmiyorum, şu an hesaplayamadım. yedisi gece uyanacağım sanırım. Sabah beş gibi uyanıp uçağım var. Uçağa doğru gideceğim. Vallahi güzel ama değil mi yollar ya? yedisi gibi uyanıp Salta'ya gideceğim. yedisi gecesi uyanıyorum galiba ya. Yani bir gece falan kalacağım. Aa, yedisinde bir boş günüm olacak. Sonra yarım yamalak bir uykuyla havalimanına Salta'ya gideceğim. Tabii öyle olacak ya. Tam olarak öyle olacak. Sonracığıma Salta'da da tuz, tuz, tuz falan var böyle. Buraya gider miyim bilmiyorum. Çünkü başka bir yer var. Orada yapmak istiyorum yürüyüşü. Tuz yürüyüşüdür, odur budur, tuzdan geçmedir. Ama bir bakacağız. Durum ne gösterir bilmiyorum açıkçası. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Salta'da. Salta'da bir tane ev ayarladım. Couchsurfing'den yine. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dört gün. dört günlük yer ayarlamışım. dört gün kalacağım. Sonra ver elini Şili ya da Bolivya. Bir bakacağız. Bu arada Bolivya'da yürüyüş yapmak istiyorum. Tuz Gölü, Tuz'da. O yüzden Salta'da yapsam mı yapmasam mı arasındayım. Belli olmaz. Fiyatlarına bağlı. Çok uçuk fiyatlar değilse yapılabilir. Çünkü turlar oluyor. Oralara tek başınıza gidemiyorsunuz. Turla gitmek zorundasınız. Ben de turlara çok para veren bir insan değilim bildiğiniz gibi. Ona Salta'ya gidince karar vereceğim. Planım şu şekilde olacak. Salta. Salta'dan yukarı Bolivya. Bolivya'dan bir tık aşağı böyle aynı hizada Şili. E, çöle gideceğim. Çölden de Peru'ya doğru çıkacağız. Bu şekilde abi plan. Ben yürümeye devam. Vardığımda tekrardan videoyu size açarım. Hadi görüşürüz. Bu bahsettiğim yere geldim. Şu köprü ne ya böyle, bayağı güzel gözüküyor. Daha yeni yapılıyor galiba arkadaşlar bu köprü.
Yo, araçlar geçiyor üstünden ama çalışma olabilir yol üstünde, emin değilim. İşte birazcık daha yanına gidelim. Iguazu. O şey nerede ya? Üç bayrağın olduğu yer nerede? Üç bayrağın olduğu yeri göremiyorum şu anda. Tam da güneşe geldik ya. Bakar mısınız nasıl parlıyor size? Size parlıyor mu bilmiyorum. Ekranı bile göremiyorum şu anda. Şunun ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Ha. <laughs> Havuzmuş. Lan bu ne böyle kocaman bırakmışlar buraya. Evet, şu anda o üç bayrağı göremiyorum. Hala göremiyorum. Şurası mı? Hala göremiyorum arkadaşlar. Üç bayrak herhalde aşağıda, onu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sağ tarafımız Brezilya. Sol tarafımız Paraguay. Bulunduğumuz yer Arjantin. Burası da o size bahsettiğim üç bayrak. Şu anda Arjantin'deyim. Arkam Brezilya, bu taraf Arjantin, e, Paraguay. Bu da bahsettiğim üç bayrak. Üçünde çok güzel bir şey yapmışlar ya. Beğendim yani. Brezilya, Arjantin, Paraguay diye. Abi burayı çok beğendim ya. Şarjım yok biraz. Powerbank'imi de almamışım. Durmak isterdim ama karnım da acıkmaya başladı. Yarım saatlik de yürüme mesafesi var. En iyisi otele dönmek. En iyisi biz otele dönek. Ondan sonrasını hallederiz. Hadi görüşürüz. Valla şansımıza arkadaşlar hava çok güzel. Buraya gelemeyeceğim diye düşünüyordum. Çünkü Iguazu'da nasıl gezeceğim abi o yağmurda falan. İlk günkü yağmur falan. Yani öyle bir şey yok. Başımızdan aşağı şey döküyorlardı. Kovayla su döküyorlardı yani. Şansımıza son gün hava güzel oldu. Size de burayı gösterebildim. Gelen arabaya bakın abi. Bayağı güzel. Şimdi buradan geri dönelim biz otelimize doğru. Akşam bir makarna yemeye gideriz. Bir tane makarnacı buldum. Bir makarna yeriz. Ondan sonra yarın Buenos Aires'teyiz. Vallahi ne yapacağıma dair hiçbir planım yok. Sadece tek isteğim Buenos Aires'e gidip şu ayakkabıları yıkamaya vermek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Üç gün üst üste yağmur kurumadı da. Şu an şükür kurudular ayağım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun.
Ben otele doğru yürüyorum. Bugün çok bir şey yapmadık zaten. Paraguay'a gittik. Paraguay'da video çekemedim. İmkansız çekmek. Bu şekilde telefon tutamazdım. Çok riskli bir ortam yani. Her an böyle biri telefonu alır gider. O şekilde. Şimdi de otele gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar son olarak bitirmeden videoyu bir makarnacıya geldim. Ha şurada var. Odakla. La Mama diye bir yer. Gerçekten çok güzel makarnaları var. İçeride odaklamada bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Neden böyle yapıyorsun? Heh. İçeride şöyle ufak bir restoran. Aman ablacığım, bir bebeğim bir sakin ol. İçeride her şey var. Ee, tatlıdır, her şey var. Ve makarnanızın tipini seçiyorsunuz. İçine ne koymanız gerektiğini istediğinizi siz seçiyorsunuz. Ben çok beğendim. Belli bir menüleri yok. Sen ne istersen abi onu koyuyor içine. Vallahi bayağı beğendim. Buradayız. Eğer bu taraflara gelirseniz Arjantin Iguazu bölgesine buraya uğrayın abi. Hadi görüşürüz. Buenos Aires'e dönüşe geçiyorum arkadaşlar. Yine cam kenarı denk geldi. Yine üç saat bir yolculuk yapacağım. Sonra bu sefer farklı bir havalimanına iniyorum. Evime çok yakın. Allah'tan çok uzun süre gitmeyeceğim. Çünkü diğer havalimanı e, nerede kalıyor? Şehrin dışında kalıyor. O şeyle, taksiyle çok para. O yüzden otobüs kullanmam gerekiyordu. Ama bu eve aşırı yakın, o yüzden böyle yirmi dakika falan sürer büyük ihtimalle eve. Ondan toplu taşımayla giderim. Buenos Aires'te görüşürüz. Enflasyona yenik düşmüş bir Arjantin'i size anlatacağım. Şu anda Obelisk'in oradayım. Dikili taşın orada. Kambiyo yapılan sokaklara geldim. Şu köşede duranlar, şu insanlar, şuradaki köşede duran kadın. yüz elli bir dolar asgari ücret alıyorlar bunlar. Ama devletin kuruna göre